Okuyacağım metin Mustafa Çerkeşi Efendi'nin Risale-i fi Tahkiki't Tasavvuf adlı eseridir. Ulema-u şeriat ve meşayih-i tarikat beyinlerinde cereyan eden kıyl-u kal ve ihtilaf-ı hal ve hakikat-i meal ne gunadır? Emri sultanı ile sual olundukta Mevlana Kutbul Arifin Eşşeyh Mustafa el-Halveti el-Çerkeşi Kuddise Sirruh ve Derruh Hazretlerinin tarafeynin halini beyan ve hak olan ishar ve ayan olmak için cevab-ı savab buyurup tahrir ve irsal buyurdukları Risale-i Latife El Hakku Ehakku bil İttiba. Bismillahirrahmanirrahim. Malum ola ki erbab-ı kulubun tahsil ve tahsilinde sa'i ve beliğ eyledikleri tasavvuf ahval-i selaseden ibarettir ki tecelli efal, tecelli sıfat ve tecelli zat ile tabir olunur. Lakin cemi ifadede ahval-i selase sahipleri halat-ı selaseden firak-ı dalleden üç fırka-i batılaya müşabihlerdir. Tecelli efal sahipleri cebriyeye ve tecelli sıfat sahipleri hululiyeye ve tecelli zat sahipleri ilhaviyeye müşabih görünüyor. Burada ittihadiye demiş. Şuraya. Lakin cebir ve hulul ve ilhattan müberradırlar. Demek ki burası ilhadiye olacak. Bu tecelliyat-ı selaseye mazhar olan zevat-ı kiram ile tevaif-i selase-i mezkurenin beyinlerin tefrik eden şuru Muhammedi ve Erkan Ahmedi'dir ki, eğer bir kimse daire-i şeriatta dahil ve merkez istikamette sabit olup makamat-ı selaseden ve tecelliyat-ı sabıkadan tekellüm eder ise İrfan-ı ilahi ve esrar-ı Rabbani'dir ve kendiden zuhur eden hariki ade keramettir. Lakin indallah ve indel Resul ve indel mürşidin mezmum ve bi edepliktir.